Tuttu böyle diyor. Arkasından ya arkadaşlar hiç sormayın ya diyor. Ya diyor diyaloglardan kurtulamıyorum ya diyor. Ha siktir diyecektim ben de, tamam mı? Ondan sonra aa, oturdu. Telefonu kendi çaldırıyor oradan böyle bir bak. Ya yine bu arıyor diyor. Allah'ım ya Rabbim diyor. Alo. Abi valla o bütçesi ne kadar bütçesi? Abi çok az, ona gelemem, kusura bakma.
Ben
Bir de böyle arkadan ya kafa sallıyor bak. Gelemem abi. Biz diyor. Ben de Elif'e Elif'e böyle yaptım. Yalan söyleyeni yapsınlar mı dedim. Bütçeden bahsediyor. Para aldı, davulu taktı boynuna Şenol abi, tamam mı? Hoca diyor ki orada, hadi diyor, veriştir diyor. Adam orada heyecanlandı. Başladı. Çorbayı sol elle yemeye başladı. Çatalı oradan oraya batırıyor. Hasan su getir. Heyecan. Almış eline şeyi. Ezberliyor. Geliyor burada garip garip hareketler yapıyor. Tamam ya bu iş bitti diyor ya. Oradan su getir. Bana su getir diyor. Suyu getiriyorlar abi. üç iki bir başla. Davulcu gel diyorlar. Davulcu bir geliyor. Hadi oğlum. Ya hocam pardon özür dilerim. Tamam hocam bende. Hata bende. Aa, küt. Oğlum hoca böyle yapıyor. Ya abi sen ne yapıyorsun ya? İşte var ya tane. Ne hoca adı? Esmer kamyoncu.
Kamyoncu.
Ya abi rahat ol ya. Hiçbir şey yok ya abi ya. Hiçbir şey yok. Gidiyor öyle. Ondan sonra gene geliyor. Tamam abi adam orada şey yapıyorlar, ufalıyorlar. Aman abi kendine gel. Abi, aman yaparsın abi, yaparsın abi. Daha o yapıyor. Tokmak düştü. Başa dön. Abi sol ayağınla başla. Davulcu sol ayağınla başladı mı? Sağ ayağınla başla. Davul aşağı kayıyor. Tamam mı? Vuramıyor.
Çok güldüm.
Ondan sonra abi yemin ederim otuz beş kere tekrar yaptık. Ekipten e, ışıkçı çocuk çıktı. İki seferde bitirdi olayı.